Hoş geldin Asiye Er.
Hoş bulduk hocam. Herkese iyi akşamlar. İbrahim Sümer'in yakın geçmişten eski öğrencisi olmaktan memnun olmayla beraber psikoloji 3. sınıf öğrencisiyim. Bulunduğum akademide birçok dalda eğitim almakla birlikte şu anda hem öğrenciyim hem de öğrencilerim var. Çalıştığım alanlar, eğitim aldığım alanların hemen hemen gerektiği kadarı diyebilirim. Burada herkesle beraber olmaktan ve buradaki derinleşmek istedikleri konudan çok memnunum ben, çok mutlu oldum. Hepsi çok kıymetli ve çok değerli. Aslında birçoğu benim istediğim konu. Çok memnun oldum. Sabır ve teslimiyet benim derinleşmek istediğim alan. Yani diğerlerini arkadaşlarım seslendirdiği için benim gönlümden geçenleri ve bir temennide bulunmuştum. Her konuyu hoca bir derste işlemiş olsaydı ya da bir program olsaydı bunun katkıları neler olurdu, bunun için neler mümkün dedi ve gönderdi. Çünkü niyet etmeyi sizinle öğrendim. Zaman zaman katıldığım programlarda da bildiriyorum. Bundan da çok mutlu oluyorum. Eğer niyetlerimizin ne kadar güçlü olduğunu bilseydik, bunun farkında olsaydık, daha ne kadar alanda, sonsuz alanda ne kadar daha güçlü niyetler koyardık ve bunların avuçlarımıza döküldüğünü bilseydik, bu mucizeleri nasıl hayranlıkla izlerdik. İbrahim Hocam 2014'te dersine gelmeme niyet etmişti ve ben onu çok beklettim. Söylemek istedim ve yine çok heyecanlıyım. Teşekkür ederim buradaki herkesin katkısına, varlığına. Çok güzel eğitimler. Ruhun şifası ailemi çok seviyorum. İyi akşamlar.
Çok ediyoruz. Sabır ve teslimiyet hakkında konuşmak isteyen var mı? Asiye'nin derinleşmek istediği iki konu. Ben kısaca Asiye'yle son bir beyin fırtınası yaptık geçenlerde. Sabır konusu çok ince, bazı konular vardır çok incedir yani böyle hassastır. Mesela sabırla ilgili ben fikirlerimi birkaç dakikada söylediğimde içinizden ne diyor bu hoca diyeceğiniz, ya hoca da değiliz de hani ne diyor bu adam veya işte ne diyor bu diyeceğiniz bir sürü şey olacaktır. Ve belki de bazı bakış açıları tepe taklak olacaktır. Bazıları kapatıp gidecektir, bazıları daha sıkı sarılacaktır. Tarzda bir şey meydana gelebilecektir. Çünkü gerçekten çok hassas bir konu bu konu. Adalet Hanım mücadele etmektir demiş. Mesela böyle yanıtlarımız var. Böyle birçok yanıtımız var. Yani mesela konu burada, burada yanıtımız var, burada yanıtımız var, burada yanıtımız var, burada var, her tarafında var.
Konunun bir de odağında bir şey var. Çok ince bir nokta var. Onu burada açık etmek, anlatmak çok kolay değil. Evet, çok güzel yanıtlar geliyor. Durup odaklanmaktır diye. Bakın çok merkezde bir şey anlatacağım. Anlatayım mı Asiye?
Derinleşmemiz gereken bir konu. Sabır deyip geçemeyiz gibi geliyor artık bana. Tefekkür için bile.
Tamam. Çok ince bir nokta. Lütfen değerli hocalarım yargılamadan önce tefekkür ediniz söyleyeceğim şeyi. Şimdi şöyle arkadaşlar. Allah sabredenlerle beraberdir diye geçiyor değil mi ayet-i kerimede? Sabretme ile ilgili durum beraberlikle ilgili bütünleşik bir durum olmuş oluyor. Muhakkak Allah sabredenlerle beraberdir değil mi? Nevin Hocam bir şey dedi. Sabır insanın musibetlere ve kulun seçimi olmayan şeylere sabretmektir. Çok ince olan haliyle. Cansın Hocam. Teşekkür ediyorum. İnce nokta şurada arkadaşlar. Sabretmek, hani şey vardır ya, aslında ne, aslında ne, aslında ne diye böyle bir yayınlar var. Görmüşsünüzdür. Sabretmek aslında ne? Sabretmek aslında İbrahim Sümer'in görüşüne göre söylüyorum. Kendi derinliğine ve şu ana kadarki edinmiş olduğu farkındalığa göre söylüyorum. Sabretme gereksinimi kalmayacak derecede ola gelen şeylere bir durum olarak bakabiliyor olmaktır. Bakın, bilgece bir bakıştan bahsediyorum. Gerçekten sabırlı olabilme ile ilgili durum, kendi egomuzu, kibrimizi, kişiselleştirmemizi, onunla ilgili dayatmamızı, onunla ilgili öğrenilmişliklerimizin acziyeti altında ezilmemizi ortadan kaldırarak orada bir durum var diyebilmektir. Bunu diyemediğimiz müddetçe gerçekten sabredenlerden olamadığımıza inanıyorum ben baktığın zaman. Gerçekten mesela Hazreti Eyüp'ün sabrına bakın, değil mi? Orada sadece orada öyle bir durum var. Alper Hocam buyur lütfen.
Şimdi orada çok güzel örnek dediniz ya, girdiğiniz konuya girdiniz, aklıma gelince söylemek istedim. Sabır denen noktada aslında şunu yapıyoruz genelde. Yani olan şeylere, olacak şeylere gardımızı alıyoruz. Şimdi geliyor, ben ne yapacağım? Ya da belirsizliklere karşı bir endişe, kaygı, ne yapacağım acaba, böyle bir şey olabilir mi? Hayatım acaba kötüye gider mi? Gibi gibi. Sabır konusunda bir örnek vereyim. Denizdeki dalgaları düşünelim. Dalgaları durdurabilir miyiz? Hayır. Peki ben dalgalara karşı ne yapabilirim? Neyi seçeyim orada ki ben orada yumuşakça hareketle onlarla birlikte dans edeyim? O zaman bir sörf olmayı, bir yelkenli olmayı tercih edebilirim mesela.
Birlikte akıyor değil mi baktığın zaman?
Ama şu
Birlikte akabilir.
birlikte, kesinlikle birlikte akmak. Ve orada ben yelkenli olmayı tercih edince yanına da bir şükrü eklediğimde gelen her şeyin bir tecrübe olduğunu, bu bir tecrübe demiyorsam zaten hayat bana mutsuzlukla gelecek. Aslında her şeyin bir tecrübe olarak hayatımıza kattığımızda bu da tecrübem.
Bu da deneyimim. İşte sabır orada daha çok beni yukarılara doğru ittiriyor. Diyor ki tamam, bunu deneyimlemek içinse zaten bilişsel anlamda hocam değil midir? Biz deneyim dediğimizde o ilkel beynimiz korku alanına almaz bizi. Aa tamam, sadece bir deneyimmiş. Geçici yani. Çünkü şöyle bir yatay bir doğru düşünün. Orta seviyesi 0 olan bir doğru düşünelim. İşte sağ tarafı artı 10, sol tarafı eksi 10. Şöyle diyebilir miyiz? Her şey negatif gelecek hayatımda. Bu mümkün müdür sizce? Bir tarafı artı, bir tarafı eksi. İkisi de eşit. O yüzden ne her şey çok pozitif olacak hayatımızda ne de her şey çok negatif. Böyle bakarsak her şey aslında bir deneyim için. Bizim o farkındalık bilincini aslında götürüyor. Bizi mutlak bir yere taşıyacak yani. O yüzden o dalga örneği çok hoşuma gider benim. Evet, dalgaları durduramam. Durduramıyorsam ne yapmalıyım? Bu bakış açısını belki örnek olur, güzel olur diye vermek istedim hocam.
Şimdi hocalarımdan bu da geçer yahu. Neslihan Hocam, anlatabilir misin rica etsem? Hoş geldin. Önce kendini kısaca bir tanıtmanı istiyorum. Ardından bugün hangi konuda derinleşmek istediğini soracağız ama önce bu da geçer yahu bir anlatmanı istiyorum, rica ediyorum.
Merhaba. Herkese merhaba, hayırlı akşamlar diliyorum. Neslihan Nizam ben. Nizam Danışmanlık çatısı altında kendinden kendine yolculuk yapan, kendini geliştirirken çevresine de katkı olmaya çalışan biriyim. Çok güzel konular, çok heyecanlanıyorum dinlerken. Kalbim böyle coşuyor şu anda. Size sağlık, çok heyecan
Şimdi Asiye Hocam sabır ve teslimiyet dedi. Oradan yola çıkarak derinleştik. Sabır ve teslimiyeti en iyi temsil eden kıssalardan birisinin bu da geçer yahu olduğunu düşünüyorum ben. Senin anlatabileceğini düşündüm ama dilin döndükçe lütfen farklı farklı arkadaşlar söz alsın istiyorum aynı zamanda.
Teşekkür ederim hocam. Ben de sizin söylediğiniz o cümle vardı ya, tam olarak onu kalbimden geçiriyordum. Sizin dilinizden döküldü. Gerçekten bir şeye sabretme gereksinimi duymayacak hale gelebilmek mesele diye düşünüyorum. Bunda ben emin olmak, iman etmekle birlikte olduğuna inanıyorum. Yani biz birçok şeyde kalbimizden biraz kopup zihnimize daha fazla takıldığımız için o emin olma halinden de kopuyoruz aslında. Yine kendimizi tanıma, bilme, anlama yolculuğu dediğimizde bu aslında tam olarak. Ne kadar çok içimize dönersek orada Yaradanımız bizimle birlikte ya, her nefesimizde, her an onun sesini, ona, özümüze çok daha yakın olabileceğimiz için olan her şeyin mükemmelliğine belki biraz daha yakın pencereden bakıyor olabileceğiz. Yani yüklediğimiz anlamlardan biraz daha uzaklaşarak olanın hayrını, her zorlukla beraber bir kolaylık vardır ya, oradaki kolaylık ve güzellikleri görmeye kendimizi açarsak eğer çok daha sabır gerektirmeyecek hale gelebileceğimize inanıyorum. Geçiciliğinden aslında derinleşmek istediğim konu da buydu. Çok güzel tevafuk oldu. Geçicilik konusunu konuşalım isteyecektim ben de. Akşam öyle bir kalbime geldi. Gerçekten her şey geçiyor. Her şey o yüzden böyle duygu ve mana yüklemek yerine Biraz daha uzaktan gözlemleyerek izleyici, yani şahitlik makamına ermek nasip olsun diyorum ben kendi adıma ve isteyen herkesin adına. Çünkü şahit olmaya geldik, öyle inanıyorum.
Hepimize.
İnşallah Rabbim kolaylaştırsın. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasın hocam. Nurcan hocam hoş geldin.
İyi akşamlar diliyorum hocam. Nurcan Bekiş ben, uzman koç ve numeroloğum. Farklı alanlarda da aldığım sertifikalarım var, eğitimlerim var. Fakat yoğunlukla bununla meşgulüm. Sosyal sorumluluk projelerindeyim. Seanslarım derken böyle güzel, keyifli devam ediyorum. Sizlerle burada olduğum için de çok mutluyum. Evet, şöyle bir yüzük hediye ediliyor padişaha. Yüzüğün üzerinde de bu da geçer yahu yazdığını görüyor. Anlam veremiyor. Çok mutlu olduğu anda yüzüğüne bakıyor. Bu da geçer yahu diye. Yine çok kötü bir durum yaşadığında da bakıyor. Bu da geçer yahu diye. Yani hayatta hiçbir şey kalıcı değil. Ne mutluluk ne mutsuzluk. Aslında orada anlatılmak istenen işin özü de o. Çünkü hayatımızda ne yaşarsak yaşayalım hiçbir şey sonsuza dek sürmüyor. Eğer bu şekilde bakabilirsek de aslında bir şeyler için de daha kolay olmuş olur diye düşünüyorum. Naçizane.
Harikasın hocam. Bu şekilde Neslihan hocamın geçicilik dediği konuya da biraz derinleşmiş olduk. Nurcan hocam, sen bugün herhangi bir konuda derinleşmek isteseydin hangi konuda derinleşmek isterdin?
Belki şey olabilirdi hocam, aslında tam bir konu yok ama belki korku ve kaygılarımızdan özgürleşmekle ilgili bir şeyler, yani ne yapabiliriz ya da nasıl ilerleyebiliriz bununla ilgili olarak olabilir diye düşündüm.
Korku ve kaygıdan özgürleşmek için neler yapılabilir? Nergis hocam, kısaca bir şeyler anlatmak ister misiniz lütfen?
Olur, seve seve. Önce şunu bilmemiz gerekiyor. Korku geçmişte yaşadığımız şeylerden kaynaklanır. Kaygı geleceğe dairdir. Yani bu şu demek. Kaygının annesi korkulardır. Bir korkuyu geçmişe dayandığı için içinden geçmek istiyorsanız, geçmişinizde yaptığınız olumlu ya da olumsuz her tercihinizin, her kararınızın sorumluluğunu almanız gerekiyor. Çünkü o zamanki bilincinize göre bunlar doğruydu. Şu anki bilincinize göre siz onları negatif olarak karar veriyorsunuz. Orada hala bir duygu durumu barındırdığınız için de gelecekten kaygı, endişe ve vesvese doğuyor. Bundan nasıl çıkarsınız? Çok kolay bir şey söyleyeyim size. Sürekli kendinize şunu hatırlatın. Şimdi içimizde kuantum eğitimi alanlar var, yeni başlayanlar var, nefes eğitmenleri, koçları var. En çok onlar biliyorlar bu konuyu. Zaman diye bir şey yok arkadaşlar. O yüzden kendinize sürekli şunu hatırlatın. Şimdideyim ve şu andayım. Siz bunu ne kadar çok tekrar ederseniz, şimdideyim ve şu andayım, şimdideyim ve şu andayım. Zihnin gelecekle geçmişe gidip gelmesine bir süre sonra engel olacaksınız. Bir süre sonra geleceğimizde daha var olmayan şeylerin yarın ne olacağını bilmiyoruz. 5 dakika sonrasının ne olacağını bilmiyoruz. Bilmediğimiz şeyler hakkında fikir yürüttüğümüz için kaygıya kapılıyoruz. Çünkü geçmişten Bize gelen kayıtlar var. Geçmiş bitti, geleceğin gelip gelmeyeceği belli değil. Elinizde sadece şu an var. Ne zaman kaygıya, korkuya, endişeye kapılırsanız her zaman şunu hatırlayın. Geçmişte yaşadığınız bir şey sizi şu an korkutuyor ve geleceğe kaygılandırıyor. Bu noktada hemen kendinize bunu hatırlatın. Şimdideyim ve şu andayım. Şimdideyim ve şu andayım. Bitti, bu kadar. Bunu sürekli hale getirdiğiniz zaman belli bir süre sonra beyninizde yeni konektonlar, yeni sinirler oluşmaya ve bağlantılar oluşacak. Bu korkulardan ve kaygılardan arınacaksınız. Ama derseniz ki ben bunu kökten nasıl çözerim? O zaman iki seçenek var. Ya gerçekten geçmişinize gidip o korkularla yüzleşeceksiniz, içinden geçeceksiniz ya da hiç geçmişle uğraşmayacaksınız. Elinizde var olan şimdiye sahip çıkacaksınız. Çünkü geleceği şimdiden yaratıyorsunuz. Geçmişle işiniz yok. Şu anla işiniz var. Geleceğin de nasıl olmasına karar verecek olan sizsiniz. Bugüne kadar korkunuzun bir faydasını gördünüz mü? Hayır. Kaygınızın bir faydasını gördünüz mü? Hayır. O yüzden şimdiyi en makul, mantıklı ve vicdanlı kullanın diyorum.
Sen harikasın. Nurcan Hocam, hepimizin Nergis Hocam'ın anlattığı şeyleri dinlememize vesile olduğun için de teşekkür ediyoruz. İlham harika. Nurcan Hocam'ın yüksek ihtimalle konuyla ilgili bir bilinci var bu arada. Böyle hepimiz faydalanalım diye de konu verdi ortaya. Minnettarım. İyi ki varsın. Bu vicdani akışlarla biz ruhuyla büyüyoruz ve bu gerçekten iletilmesi gereken insanlara da bilgilerin ulaşmasını sağlıyor. Ayper Hocam buyurun lütfen.
Nergis Hocam, çok teşekkürler. Çok güzel bir araç verdi bence. Yönetebilme becerisini çok güzel anlattınız. Ağzınıza sağlık. Nurcan Hocam konu için teşekkürler. Ben de küçücük bir şey söylemek isterim. Örnek olsun. Ben de küçük bir çalışma verebilir miyim hocam? Rahatlama açısından bu konuyu yönetebilmek. Bilişsel anlamda aslında beynimizi yönetebiliriz. Ama yönetmek için birkaç böyle araçlar olması gerekiyor. Ben de küçücük nacizane bir şey vermek isterim. Viktor Frankl'in 2. Dünya Savaşı'nın toplama kamplarında hayatta kalmayı başaran psikolog ve İnsanın Anlam Arayışı kitabının yazarı aynı zamanda. Diyor ki bir uyaran vardır, bir de tepki vardır. O uyaranla tepki arasında bir boşluk olması gerekir. Fakat bizler o boşluğu yaratmadan çok hızlı düşünerek, yani çarpıştırarak gidiyoruz. Tabii korkuya, endişeye ve kaygıya mahal veriyor. Şimdi o arada boşluk bırakırsak şöyle yapabiliriz. Gün içinde korkularınız veya telaşlarınız oldu veya çok yorgunsunuz, bir şey yönetemiyorsunuz. Bir durun diyor. Durun. Ve o durduğunuz anda kendinize nefesinizi izlediğiniz bir an yaratın diyor. Gerçekten bunu yapın. Şöyle bir 10 saniye bile o farka başlıyorsunuz anlamaya. Bir nefes alın verin. O nefesin girişini, o çıkışını hissederek, düşünerek orada bir durmayı deneyin. Yani ben buna hocam pause ediyorum. Dur, dur, dur tuşuna bas. Ve ona ben bir isim verdim. Ben akıllarda kalsın diye. Seminerlerimde öğrencilerim çok hoşuna gidiyor. Şelale diyorum ben ona. O sizin içinizdeki gerçek enerjiniz çünkü o durdurma bölümünüz. Durduğunuz anda o nefesinizin alışverişini bakın bitmedi mi? Anlamadınız mı? Hala devam ediyor. 1, 2, 3, 4, Bekleyin ya. Ve gerçekten orayı yönetebilme becerisi o anda sakinleşmeye getiren bir alanı alıyor sizi. Ve inanın o korku alanını yönetebildiğiniz bilişsel anlamda nöron ağları dediğimiz bölüm o çelik gibi kalınlaşmaya başlıyor artık. Sizi bu alanda tutmak için harekete geçiyorlar. Çok önemli bir konu. Çünkü biz korkularımızı yönetemezsek oraya teslim oluyoruz ve hiçbir şey yapamaz halde, mutlu olamadığımız bir halde de kendimizi var ediyoruz. Çünkü hedeflerimiz var. Hedefe gitmek istiyorsak korkuların bizi yönettiği değil, bizim onları yönettiğimiz bölüme geçmemiz gerekiyor. Ve inanın bu güç hepimizde var.
Cansın.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki varsın. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Harika gidiyor. Nergis hocama, Alper hocama, Nurcan hocama, Neslihan hocama, Nevin hocama minnettarım her birinize. Yasemin Altekin, merhaba.
İyi akşamlar herkese.
Ben çok uzun zamandır ismini biliyorum sanki ama çok dinlemek de istiyorum seni.
Herkese.
Yani böyle ne kadardır bizimlesin, neler hissediyorsun akışlarda, neler oluyor? Böyle kısaca dinlemek istiyorum seni.
Ben sizinle Münevver Hocam'ın bir konuşmasında sizinle tanıştım. Sizinle tanıştıktan sonra birçok kıymetli hocamla tanıştım. Hayatım çok değişti. Öğrenme sevdasıyla bu yola çıktım. İlk önce kendimi öğrenmeye çalışıyorum. Şu an burada da öğrenmek için varım. Sizi dinlemekten büyük keyif alıyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Biz teşekkür ediyoruz. Bugün hangi konuda derinleşelim istersin?
Dediğim gibi kendime bir yolculuğa çıktım. Daha ilk adımlarımı atıyorum. Sizin sayenizde hepinize minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler. Dediğim gibi çok çok yeni ilk başında olduğum için kendimi ifade etmekte de biraz zorlanıyorum. Fakat
Estağfurullah. Bu kadar güzel ifade edebilen kimse olmadı yani. Allah razı olsun. Harikasın. İlk adımlar diye duydum ben. İlk adımlar hakkında kısaca konuşalım istiyorum o zaman. Biraz derinleşmek bağlamında. İlk adımlarımız herhangi bir şeyi yapmayla ilgili şu anda neredeyse imkansız görünen, bununla birlikte içten içe arzu ettiğimiz bazı durumlar vardır. Bazı vizyonlarımız vardır yani yapmayı gerçekleştirmek istediğimiz. Bu gerçekleştirmek istediğimiz şeylerle ilgili ilk önce yapmamız gereken şeylerden bir tanesi frekans ayarı oluşturmak olacak. Frekans ayarı oluştururken de ne yapacağız? Beslenme alanımızı bununla ilgili, yani beslenme alanımız derken bilincimizi besleme alanımızı bununla ilgili donatmaya başlıyor olacağız ilk etapta. Level level yukarıya doğru taşıyacağız. Bilincimizi neyle besleyebiliriz? Bununla ilgili kitaplar okuyarak, belgeseller izleyerek, podcastler dinleyerek, kitaplar dinleyerek yine bu tip etkinliklere katılarak, onunla ilgili etkinliklere katılarak, yani nöronlarımızın arasındaki ateşlemeyi bir kuvvetlendiriyor olacağız. Böylece frekansımız onunla eşleşmeye yavaş yavaş başlamış olacak. Daha sonra Eğer bu aktif olarak hayatının içinde haftalık aksiyonunda bulunmasını arzu ettiğim bir şeyse ki genel olarak örneğin koç arkadaşlarımızın haftalık seans akışlarının belli bir verimlilikte geçmesini istemesi gibi. O alanlarda sanki seans varmışçasına oturup o seansla ilgili kendi mesela Nevin Hocam'dan nefes koçluğu eğitimi aldık ve ben dedim ki haftada 5 tane nefes koçluğu ilgili seans yapıyor olmayı seçiyorum dedim ve 5 tane alan açtım kendime. Bu şu anda aktif olarak direkt yapamadığım, vizyonumda olan ve yapacak olduğum bir şeyden bahsediyorum bu arada. Dostlarım bilir, biz ailemizde ben hani kendimi olduğu gibi ortaya atıp her şeyi olduğu gibi ifade etmeye sürekli devam ediyorum. Nevin Hocam'dan aldığım nefes koçluğu eğitimindeki uygulamaları Allah izin verirse bu gündüz işimin de toparlanmasıyla beraber diyeceğim ki mesela haftanın şu günleri, şu saat aralıkları ben nefes koçluğu seansı yapmayı seçiyorum diyeceğim. O seanslar ilk etapta tabii ki boş olacak yüksek ihtimalle. Sonra ben ne yapacağım mesela o seanslarda? En acemi halinden anlatıyorum işi. Şu anda en son aldığım sertifikasyon nefes koçluğu ilgili olduğu için ICF onaylı nefes koçluğu sertifikam geldi. Hocam bu arada sertifikam burada. <laughs> Sertifikam da burada yeni geldi kargodan. Böyle artık ICF onaylı, blockchain QR'da, E-Devlet QR'da görünebilen falan nefes koçu olduk. En acemi halimden anlatıyorum yani Yasemin. Ne yapacağım mesela? Diyeceğim ki pazartesi 2 tane, işte salı 1 tane, çarşamba yok, perşembe 2 tane. Şu anda direkt de vizyonumdaki yapacak olduğum şeylerle orantılı olarak söylüyorum mesela bunu. Bunlara benzer alanlar açacağım ve 90'ar dakika açacağım mesela örnek olarak. Sonra oralarda oturacağım. Hocamın anlattığı egzersizler var. Koyacağım karnıma mesela ağırlığı. Kendi kendime ekstra nefes çalışmaları yapacağım. O alanda onu yapıyor olacağım yani. Sonra oradaki deneyimim artacak, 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 artacak ve o süreçte de ben bunları yaparken frekansım oraya uyumlandığı için birileri bu konuda benden seans talebinde bulunmaya başlayacaklar. Ben de tabii duramayacağım. Aralarda konuşacağım şimdi başladığım gibi. Sonra da o frekansa uyumlanıp hocam biz senden seans almış olsak nasıl olur diyen dostlarıma da destek olmak için o alanları kullanmaya başlayacağım. Yani kendimi nefesle ilgili kuvvetlendirdiğim alanda artık başkalarının o bağlamda kuvvetlenmesiyle ilgili destek olduğum bir akış ortaya çıkmaya başlamış olacak. Frekansa uyumlandığımız zaman gerçekleşmeyecek neredeyse hiçbir şey yok. Frekansına uyumlanmak ilk adımdır diye düşünüyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı değerli hocalarım bu konuyla ilgili? İlk adımlar. Nurcan Hocam buyurun lütfen.
Evet, yani çünkü şöyle söyleyeyim, hepimiz de aslında öyle başladık. Yani herkes dediğiniz gibi bir yerden ufak ufak başlıyor. Söyledikleriniz çok kıymetliydi İbrahim Hocam. Bununla birlikte eyleme geçmek de burada çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü birçok kişi bazen de böyle bir şeyleri evet tamam diyor, işte öyle yapacağım, bunu böyle yapacağım, planını yapıyor ama harekete geçme noktasında hep böyle bir erteleme durumuna Geçiyorlar. O zaman da bir yol kat edilemiyor. Ondan da çekinmesinler diyebilirim. Yani mutlaka bir yerden ufak adımlarla başlayıp sonrasında zaten bir şekilde yol alıyorsunuz ve ona göre de dediğiniz gibi aynı frekansı yakaladığınızda da zaten o kapılar açılıyor, o kişilerle karşılaşıyorsunuz, o yollar açılıyor ve o şekilde de devam ediyor.
Cansın, harikasın. Teşekkür ediyorum.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim ben de?
Lütfen.
Yani hocam bu çok güzel şeyler söylediniz. Hem Nurcan hocam hem siz. Evet, bebek adımlar çok önemli. Bunu da cebinize koyarsanız harika olur. Motivasyon çok önemli. Benim motivasyonum varsa mutlaka oraya ulaşırım. Geri bildirim dediğiniz alan çok kıymetli. Geri bildirim alacağınız kişileri hayatınıza katın. Ya bir ya iki kişi. Burada yine bir örnek vereyim. Araştırmalarda en çok motivasyona, en çok akış deneyimiyle motivasyona kalan meslek bulunmuş. Bu da doktorlar üzerinde bulunmuş. Bu kadar yoğun, o kadar zor bir mesleğin içinde bu kadar başarılı motivasyon halinde başarı sergiliyorlar, başarılılar. Niye diye bakılıyor? Çünkü anlık geri bildirim aldıkları için. Yani kendinize geri bildirim verin. Evet iyi yap. Evet şu an şahaneydin. Ve bunu duyabileceğiniz kişiler edinebilirsiniz. Bu da çok büyük katkı sağlıyor. Yani bunu da katarsanız hayatınıza yol olur yani. Hayatınızı daha kolaylaştırır o akışta. Bunları söylemek istedim.
Çok sağ ol. Devam edelim. Kamile Çakır. Ben bu arada diksiyon eğitimine başlıyorum değerli dostlarım. Kamile derken bu K'daki bir kalınlığım var. Kendim çok fark edemediğim ve gerçekte orada hala duruyor olan. Bunları da düzelteceğim Allah'ın izniyle. Diksiyon eğitiminde olacağım hafta sonları. Bununla ilgili de kaliteyi biraz daha yükselterek elimden geldiğince hizmet vermeye devam ediyor olacağım. Bugüne kadarki beyninize vermiş olduğum bütün kaba akışlar için özür diliyorum ve bununla ilgili kendimi iyileştirmeye adıyorum yani bebek adımlarıyla. Adalet Hanım merhaba.
Merhaba hocam. Ben de Ankara'dan katılıyorum. Görünürlük olmak üzerine derinleşmek isterdim hocam.
Harikasınız. Bugün siz katılımlarınızla bunu bir hayli sağlıyorsunuz görünüyor. Maşallah harikasınız. Bu da mesela yine dengeli olması gereken bir şey. Görünür olmakla ilgili. Bir kimliğin olduğu zaman istemsiz olarak bir masken de ortaya çıkmış olduğunu söylüyordu orada. Yani ben direkt söylemiyorum da orada öyle bir şey geçiyordu. Nerede tam hatırlamıyorum şimdi. Gün uzun, ben sabah 7'de masamdaydım. 7 çeyrek, 8, 8:45, 9.30'da seanslarım vardı. Sonra gündüz işime gittim geldim ve hani o aralarda öğle arasında veya aralarda bir yerlerde kitapla vesaireyle derinleşme sağlayarak bir şekilde kendimi de geliştirmeye gayret ediyorum ve şimdi de burada birlikte gelişmeye devam ediyoruz. O yüzden hatırlayamayabiliyorum bazen neyi nereden aldım ama öyle bir şey var. Hani bir kimlik varsa Bir isim, soy isim, title, bir şey. O zaman ne oluyor? Bir şeyin içine sıkışmışlık da gelmeye başlıyor. İşte biz oradan tümüyle özgür bir hale, tümüyle özgürleşmek neredeyse mümkün değil. Bununla birlikte olabildiğince vizyonumuzla uyumlu hale gelebilmek konusunda görünür olmakla ilgili çalışmalar yapabiliyoruz. Mesela siz şu anda arkanızda bir kütüphane şeyi var, görseli. Gerçekte orada onlar yok. Görünürlüğünüzü onunla birlikte buraya yansıtıyorsunuz gibi. Baktığın zaman o kitaplar sizin gönlünüzde, kalbinizde olduğundan yansıyanın da o olduğu ile ilgili de bir gerçeklik ortaya çıkıyor. O zaman buradaki gerçekliğimiz o yapay resmin gerçekte kalbinizde olmasıyla gerçek olması, arkadaki gerçekliğin de buraya yansıtmadığımız bir durum olması. Yani anlatabiliyor muyum demek istediğim? Bir sürü şeyle beraber görünüyoruz. Bir de gizli olan taraflarımız var. O gizli olan taraflarımız da kendini öyle veya böyle açık ediyor. Örneğin ben ne kadar frenlemeye çalışsam da buraya gelen insanları o kadar çok seviyorum ki siz isteseniz de istemeseniz de o sevgiyi bir şekilde içinizde bir yerde hissediyorsunuzdur yani. Bunu çok açık ifade etmeseniz bile bu böyledir yani. Ve o sevgiyle burada bulunuyoruz ve söz almayan dostlarımıza daha fazla söz vermeye çalışıyor.
Teşekkür ederim hocam.
Çok
Teşekkür ederim katkılarınız için.
Ben şöyle hızlanacağım. Herkesten bir söz almak istiyorum vaktimizi değerli kılarak. İbrahim Küsmez hocamız, hoş geldiniz.
Merhabalar, İbrahim Küsmez ben. Benim için devamlı böyle bilginin peşinde, paylaşımın derdinde bir bireyim ve hayat paylaşınca ve hocamın da dediği gibi her zaman biz bağıyla gelişmek, dönüştürmek mümkün. Bu bağları paylaşırsak her zaman her tarafımızı çiçek bahçesiyle donatabiliriz. Sevgiyle kucaklıyorum hepinize.
Hocam, harikasın. Teşekkür ediyorum.